Sıcak bir Temmuz gecesini değerlendirmenin en güzel yollarından bir tanesi evde pineklemektir. Ve bu konu benim için tamamen tartışmaya kapalıdır. Camdan gelen hafif esinti eşliğinde televizyonumu açarak yatağıma kuruldum. Evde tek başımaydım ve benim bu vazgeçilmezimdi. Annem babamdan sonra bana bakmakla yükümlü olduğu için o zamanlar çalışmak zorunda kalmıştı ve ben de ona hediye olarak derslerime çalışıyordum. Aramızda böyle bir anlaşma yapmıştık. Kapının çalınmasıyla birlikte düşüncelerimden sıyrıldım. Gözlerimi kapıya diktim. Gerçekten beni şimdi rahatsız etmek zorunda mıydınız? Bedenimin yarısına kadar camdan sarkarak gelenin kim olduğuna bakmaya çalıştım. Görmediğimde o milli sorumuzu sordum. Kim o? Bilirsiniz, bizim ses ile tanıma yeteneğimiz vardır ve bu sayede gelenlerin yan binamızda oturan kardeşler olduğunu anladım. Bu güzel havayı dışarıda geçirmek için beni de yanlarına çağırıyorlardı. Bu da fena bir fikir sayılmazdı tabii ki. Ama yatağım ve benim bir birlikteliğimiz vardı. Birbirimizi çok seviyorduk. Bu da ayrı bir gerçekti. Bu düşünceyi ikinci plana atmayı seçtim ve hazırlanmak için yeniden odama yollandım. Dış kapıdan adımımı atmamla onların evine varmam neredeyse birkaç saniyeydi. Gördüğüme göre tek misafirleri ben değildim. Neredeyse bütün mahalle ellerinde çekirdek, çerez ve meyvelerle kapının önünde adeta piknik yapıyorlardı. Bana ayrılan yere oturarak heyecan içinde çayımı bekliyordum. Çay varsa asla hayır diyemezdim. Birkaç bardak çayı güzel sohbetler eşliğinde midemle buluşturduktan sonra kardeşlerin dürtüklemesiyle bahçemde beslediğim köpeğimi sevmek için ayağa kaldırıldım. Oysa sohbet güzel gidiyordu. Arkadaşlık, komşularla içilen çay, öteki mahallelere kadar giden kahkaha sesleri. Burayı sevmem için başka bir nedene ihtiyacım yoktu. Tek bir şey dışında, evimizin arkasında bulunan, uzun süredir tamamlanamamış olan o ev, buraya taşındığımızdan beri dikkatimi çekiyordu. Sakın, siz kızsınız, erkek gibi dolaşmayın demeyin. İçimde yaşayan aksiyon dolu kıza sözümü geçiremiyorum bir türlü. Muzurluk dolu bakışlarımı yanımda duran kızlara çevirdim. Elbette anlamışlardı o eve girmek için sabırsızlandığımı.
Ben yine de söyleme ihtiyacı duymuştum. Bakışlarımdan anladığınızı umuyorum. Orada bir sürü adam yaşıyor ama, dedi kardeşlerden bir tanesi. Tamam, evet bu doğruydu. İçeride tam tamına 8 adam kalıyordu. Hepsi inşaatı tamamlamak için tutulmuş işçilerdi. Ama bu benim merakımı bir türlü gideremiyordu. Çünkü ortada dönen rivayetler kalbimde depolanan aksiyonumu daha da tetikliyordu. İşte bu yüzden bu evin konusu geçtiğinde daha dikkatli dinliyordum. İşte duyduklarımı söylemek için harika bir fırsat karşıma çıkmıştı. İşçiler buralarda geceleri farklı farklı varlıklar görüyormuş. Yoksa bu inşaat şimdiye kadar bitermiş. Kız kardeşler birbirlerinden onay almak ister gibi bakıştılar. Bu bakışmalardansa ürkeklik dolu cesaret seziyordum. Ben ise hadi yapalım denmesini bekler gibi sabırsızlanarak kaba inşaat olan eve doğru ilerlemeye başladım. Boyumu fazlasıyla aşan ve gösterişli siyah bahçe kapısının tam önünde durdum ve aralarından eve baktım. Ev demek fazlasıyla kaba kalırdı. Yapılmamış hali bile zenginliğini öne çıkartmaya yetebilirken yapılmış halini merak etmekten kendimi alıkoyamadım. Sessizce önümdeki devasa boyutlu kapıya abandım ve işte ilk adımımla birlikte bahçedeydim. Arkamdan gelen fısıldamalardan anladım ki kız kardeşler sonunda benimle gelmeye ikna olmuşlardı. Binaya yaklaştığımızda karanlıkta göremediğim bir kapı daha karşıladı beni. Küçük kardeş sağımda durdu. Büyüğü ise bahçe kapısında kısılan gözleriyle bizi izliyordu. Kapıyı ne kadar zorlarsam zorlayayım bir milim dahi oynamamıştı. İçeriye kapıdan giremiyorsak camdan girecektik. Camın olduğu yerde dikenli teller vardı. Dikkat edersek içeriye girebiliriz. Küçük kızın fısıldamasıyla bakışımı camdan ona döndürdüm ve sonra yine cama bakarak düşünmeye başladım. İçerisi boştu. Bu elimizde kesin bir bilgiydi. Ses çıkartsak bile bizi kovalayacak birileri yoktu. Lakin içeriye girerken dikenli tellere takılırsak sabaha kadar burada nöbet askerleri gibi kalabilirdik. İçeriği merak eden ile girmeyi teklif edenin ben olduğumu düşünürsem kendimi feda etmemin gerektiği kanısına varıyordum. Dikenli telden önce bacaklarımı içeriye sokabilmek için yavaş ve ritmik olarak hareket edebilmek için iki büklüm oldum. Birkaç denemeden sonra ufak çiziklerle içerideydim. Yanımda duran küçük kız heyecanla fısıldamaya başladı.
Benim içeri girme şeklimin tam tersi olarak omuzlarını içeriye sarkıttı. Tutunacak yeri bulamadığında elimi uzatarak omzundan kavradım. Ablası da bacaklarından tutup içeriye iteklemeye başladı. Küçük kız benden daha çok kolay şekilde içeriye girmişti. Gülümseyerek arkamıza baktığında ablasının gitmiş olduğunu gördük. Evet, bunu ikimiz de beklemiyorduk. İçeriye girdiğimde ise kolumda oluşan çiziklerim bir anda karıncalanmaya başlamıştı. Ama bu beni yolumdan döndüremezdi. Ufacık bir yara ve ufacık bir acıydı. Arkamı döndüğümde ise dış kapının çaprazında kalan camdan hafif bir ışığın yansıdığını gördüm. Bildiğim kadarıyla yakınlarda bir sokak lambası var. Yanımdaki kıza bunun yalan olduğu gerçeğini söylememiştim. Buralara yakın sokak lambası yoktu. En yakını bizim binanın önündeydi ve o da bu kadar aydınlatamazdı. Ama bunu da yapmak zorundaydım. Ben bile tedirgin olmuştum. Yanımdaki kızın korkmasını istemiyordum. Elimde tuttuğum feneri kapatarak pantolonuma sıkıştırdım ve bize doğru parlayan ışığın gölgesinde içeriye yönlendim. Dış kapı ile oturma odasındaki mesafe oldukça fazlaydı. Önümüze çıkan odalara göz atarak ilerlemek ise benim hobim gibiydi. Meraklı olduğumu söylemiştim. Karşımıza çıkan ilk yer mutfak olmuştu. Dışarıdan bakıldığında burada kimse yaşamayan izlenimi veren evin içi tamamen zenginliklerle döşenmiş gibiydi. Lüks mutfak dolapları, odayı komple kaplayan üst dolaplar ve tam ortada kocaman bir masa vardı. Masanın arkasında çatırdayarak yanan şömine ise dikkatimizi hızla kendisine çekmişti. İşte bu içimdeki korkuyu daha da arttırmıştı. Ama bunu da yuttum ve küçük kızın elinden tutarak diğer odaya ilerlemeye başladık. Mutfağın yanındaki kapalı odada bebek odası olarak adlandıracağımız kadar ufak bir oda karşılamıştı bizi. Her yer uçuk maviye boyanmış. Yutkunarak ilerlemeye devam ettik. İşte tam karşımızda da bizi bekleyen oturma odası. Yanımızda bulunan boşluktan anladığımız kadarıyla yukarıya çıkmak için bölme ayrılmıştı. Ama merdivenleri henüz tamamlanmamıştı. Oturma odasına girdiğimizde şaşkınlıkla dolu korkumuz daha fazla artmıştı. Camın önünde özenle yerleştirilmiş büyük ve düzenli bir yatak karşıladı. Yanında görüntüsünden yeni olduğu bas bas bağıran bir dolap ve komodin bulunuyordu. Tam ortada o dolapla aynı modelde olan bir yemek masası. İçimde boy gösteren ve gittikçe büyüyen korkuyu bastırmak için mırıldanmaya başladım. Hadi ama burada 8 adam kalıyordu değil mi? Haliyle de kalmak için bir yere ihtiyaçları vardı. Evet, vardı ama bu kadar lükse kaçamazlardı ki.
Geriye çıkmak üzere arkamı döndüğümde olduğum yerde kaldım. Tekrar önüme döndüm ve yatağın içinde bir şeyin olduğu hissine kapıldım. Çünkü çarşafın tam orta kısmı yukarıya doğru şahlanmış vaziyetteydi. Yanımdaki kızın bakışlarını takip ettiğimde bunu fark edenin sadece ben olmadığımı anlayabilmiştim. İkimiz de görmüştük. Elimi bırakan küçük kız korkmadığını kanıtlamak istercesine çarşafa doğru ilerliyordu. Sesimin titremesine mani olmaya çalışarak öksürdüm. İçimi kemiren o soruyu sordum. Tamam, içeriye girmek benim fikrim olabilirdi ama ben de insanım. Haliyle korkabilirim değil mi? Küçük kıza emin misin diye sordum. Kendi sesim şimdi kulaklarıma bir başkasının sesi gibi geliyordu. Kız da az önceki düşüncemi okumuş gibi gözlerime baktı. Buraya girmek senin fikrindi değil mi? Yatağın önünde durarak ilk dakika incelemeye başladı. Daha sonra yavaşça eğildi ve ellerini çarşafın üzerinde gezdirdiğinde ben arkada korkan gözlerle onu izliyordum. Başını bana doğru çevirdi, gözlerini kapattı ve hızla çarşafı kaldırdı. İşte tam bu anda küflenmiş kan kokusu oluk oluk burnuma doluverdi. Damarlarımda dolandı ve beynimde korku dolu sinyaller veriyordu. Kokuyla sıktığım gözlerimi açtım. Atmaya hazırlandığım çığlığı gördüklerim sayesinde yutmak zorunda kalmıştım. Görmek istediklerim bu değildi. Fakat gördüklerim tamamen gerçeğin ötesindeydi. Gözlerimi çarşafın altından çıkanlardan ayıramıyordum. İrili ufaklı kemikler ve kafatasları vardı. Uzun zamandır burada olduğunu kanıtlamak istermiş gibi üzerinde böcekler geziyordu. Titreyen bacaklarımla yatağa doğru ilerlemeye başladığım sırada beynimin bana oyun oynadığını düşündüğüm o halüsinasyonu gördüm. Kemikler yapboz gibi birbirlerinin içine geçerek bir bütün vücudu oluşturmaya başlamıştı. Ve şimdi karşımızda 8 tane vücut vardı. Bir ay öncesine kadar burada çalışan inşaat ustalarının olduğunu düşünmek istiyordum. Ama bir ayda nasıl etleri kemiklerinden ayrılabildi? Korkudan olduğu yerde donan kızı kolundan tuttuğum gibi dış kapıya doğru çektim. Kolumdaki çiziklerim şimdi daha fazla yanmaya başlamıştı. Ama durup kendime bakacak zamanımız yoktu. Bir an önce çıkışı bulup kendimizi dışarıya atmak istiyordum ki kapı bir anda açılıverdi. İçeriye girerkenki deli cesaretim silinerek yerine altıma yapmak üzere olduğum korku almıştı. Bu eve kimse girmiyordu. Bu cesetleri haliyle kimse görmemiştir. Daha sonra mantığım devreye girerek bütün düşüncelerimi çürütecek o düşüncemi ortaya koydu. Çalışanların gittiklerini görmüşler. 8'i birden nasıl olur da bu şekilde ölü bulunur? Bir ayda iskelet haline bürünemezler. Kafam iyice karışmıştı. Kulaklarımı sağır edecek çığlığı duyduğum anda kendime gelebilmiştim.
Az önce benim kolunu tuttuğum kız şimdi canımı yakacak şekilde o benim kolumu tutuyordu. Arkamdan gelen havlama sesiyle geriye doğru sıçramama engel olamamıştım. Köpeğin bu zamana kadar yapmadığı bir şey yapmıştı. Bizi takip ederek bu eve gelmişti ve şimdi ağzına aldığı kemiği çiğniyordu. İyi de o kemik kemirmeyi sevmezdi ki. Bu düşüncemi dillendirerek köpeğime seslendim. Köpeğimin ağzından kemiği çıkarmaya çalıştım. Köpeğimin adı Beyaz'dı. Ona bu ismi vermemin nedeni tüylerinin beyaz oluşu değildi. Zaten tüyleri de beyaz değildi. Ama bir sokak köpeği olmasına rağmen tertemizdi. Onu yavruyken almıştım. Ama şimdi sanki benim köpeğim değil gibiydi. Beni tanımıyor gibi davranıyordu ve bakışları çok farklıydı. Arkamda duran kızın sesiyle bir anlığına köpeğimin bu halini unutmuştum. Bu kez kolumdan tutma sırası yanımda duran kıza gelmişti. Sımsıkı kavradığı kolumu kopartmaya çalışırcasına çekiyordu. Nasıl koştuğumu, nefes almayı unuttuğumu bilmiyorum. Etrafıma bakındığımda kendimi dışarıda buldum. Kapı gök gürültüsünü andıran sesle arkamızdan kapanmıştı. Bir eksik vardı. Köpeğim Beyaz içeride kalmıştı. Tekrar arkamı dönerek kapıyı iteklemeye başladım. Şaşkın bakışlarıyla yanımdaki kız bana ne yaptığımı sordu. Köpeğim Beyaz içeride kaldı, görmedin mi dedim. Ne köpeğinden bahsediyorsun? Köpek falan yok ortalıkta dedi. Kapıyı iteklemeyi bırakarak kıza döndüm. İçerideki köpeğimi görmedin mi diye sordum. Hayır, köpek falan yoktu ortalıkta. Görmedim dedi bana. Başımı çevirdiğimde az önce evin içerisinde gördüğüm köpeğimi dışarıda görmüştüm. Bana yavaş adımlarla geliyordu. Koşarak oradan uzaklaşmıştık. Her şey normaldi. Sokak ve insanlar aynıydı. Hatta köpeğimin davranışları bile aynıydı. Artık rahatlamalıydık. Ama bırakın rahatlamayı, benim içimdeki korku daha fazla artmıştı. Odamı incelemeye başladığımda saati gördüm. Önümde duran kocaman saatte saat 20.30'u gösteriyordu. Bu nasıl olabilir? Evet, olamaz bu. Çünkü biz kendimizi o evin içine attığımızda saat 12 idi. Eve gidene kadar kendime bir rüya ve ben birazdan uyanacağım diyordum. Kendimden de ziyade mantığımı kandırmak istiyordum. Kalbimin sesini kulaklarımda duyabiliyordum. Çok hızlı çarpıyordu. Sanki biraz sonra dışarıya çıkacak gibiydi. Annemin gelmesine az kalmıştı. Köpeğimle beraber evin içinde duruyorduk. O zamana kadar bana arkadaşlık etmesinden zarar gelmezdi. Çünkü bu korkuyla tek kalırsam korkudan ölebilirdi. Kendimi oturma odasında bulunan koltuğa bıraktım.
Burnuma hala kan kokusu geliyordu. Hızla oturur vaziyete geldim. Hayır, kan kokusu çok yakınımdan geliyordu. Önce kendi üzerimi koklamaya başladım. Fakat benden gelmiyordu. Köpeğimin çıkarttığı sesle ona döndüm. Gördüklerim karşısında kanım donmuştu. Köpeğimin ağzında evde bulduğumuz kemikler vardı. Hızla aldığım kemiği camdan dışarıya fırlattım. Kemiğin ardından köpeğim hırlamaya başladı. İşte yine garip davranıyordu. Bunu da göz ardı ederek televizyondaki kanallardan birinde sevdiğim bir programa denk geldim. Hiçbir işe yaramayacaktı. Bunun bilincindeydim. Amacım sadece aklımdaki korku dolu görüntüleri yok etmekti. Köpeğim de sakinleşerek üzerimde uyuyakaldı. Kulağımın çok yakınında bir şeyin hızla geçme sesini duydum. Başımı hızla çevirmemle rahatsız olan köpeğim yine sinirle hırlamaya başladı. Sesin geldiği yöne baktım. Fakat hiçbir şey yoktu. Bakışlarımı yeniden televizyona çevirdiğim anda elektrikler bir anda kesilmişti. Köpeğim bir şeyler hissetmiş gibi kulaklarını ve kuyruğunu havaya dikerek üzerime atladı. Koklayarak yavaş yavaş hareket etmeye başladı. Ben de elime aldığım fenerimle onu takip ediyordum. Korkmuyorum desem kesinlikle yalan söylemiş olurdum. Çünkü korkudan bacaklarım titriyordu. Onu ilk kez böyle görüyordum. Yerleri koklayarak ilerledi. Korkarak adımlarla peşinden takip ettim. Hırlaması ise şiddetlenince ellerim ışığın düğmesine gitti. Fakat elektrikler vardı. Odanın ışığı yanıyordu. Bu işte bir terslik vardı. Oturma odası hala karanlıktı. Köpeğimi de kucağıma alarak dışarıya çıktım. Dış kapıyı açtığımda yanımda benimle birlikte gelen küçük kızı da gördüm. Anlattıklarını duyduğumda şaşkınlığıma karışan korkum şimdi bütün bedenimi sarmıştı. Dışarısı aydınlıktı. Sadece bizim evin pencerelerinde ışık yoktu. Elektrik olmayan evime kısılan gözlerimle baktığım zaman ayrıntıyı görebilmiştim. O ayrıntı bana tokat yemişim hissi vererek geriye sürüklemişti. İçeride dolanan 8 tane gölge vardı ve bunu ikimiz de görmekte zorlanmıyorduk. Benim evimden kızların evine geçiyorlardı. Bunu sadece ikimiz görüyorduk ve bu yaşanılanlar sadece ikimizin evinde oluyordu. Bu olayı yaşadığımda henüz 19 yaşındaydım. Şimdi 25 yaşındayım ve hala geceleri tek başıma uyuyamam. Karanlığı bu yüzden hiç sevmem. Hikaye bu kadar. Sizlerin de buna benzer hikayeleriniz varsa Facebook sayfam üzerinden bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşarak daha fazla insanın hikayesine ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.